Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, görmediğiniz gibi göremiyorsunuz. Şu anda Stone Block'a devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle size göstereyim. İnekleri baya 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 uğraşarak hallettim arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü infinity ineğimiz oldu. Lakin bakın bunlardan bir tane şey alabilmek için, ingot alabilmek için dört saat geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan hamile, yani tekrardan bunları birbirleriyle çiftleştirmek, mesela hazırmış. Çiftleştirebilmem için de arkadaşlar yaklaşık iki saat geçmesi gerekiyor. Baya baya bir A F K, hatta gece bıraktım, sabaha kadar bir A F K bıraktım. Sonra bir de öğlen vakti bir A F K bıraktım. Gayet de güzel ee, şey topladım. Şuradaki tüm inekleri hallettim arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Burada bir inek ordumuz oluştu. Tüm inek görevlerini bu şekilde çözmüş. Çözdüm mü? Ha, bir tane kalmış. Ne? Şu. Tamam. Bunu da bir alalım. E, gitmeyen bir görev mi var? Yok. Hepsi tamamlanmış. Süper. Tüm görevlerimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi otuz iki tane, yanılmıyorsam doğru muyum? Aynen, Infinity Block, yani Infinity Ingot yapmak için sıvımız mevcut. Bugün onunla uğraşalım. Şimdi öncelikle şuraya ben bir sistem kurmak istiyorum. Şimdi bu arada altta bir inşaat var arkadaşlar. Umarım sesi size kadar gelmiyordur. Yani bir haftadır inşaata devam ediyorlar. Bir türlü inşaat bitmedi. Ben de yıldım artık ama yapacak bir şey yok. Şunu bir kapatalım. Şimdi bir tane de sandık alacağım. Hmm, ya bu Infinity Ingot'un soğuması ne kadar sürüyor acaba? Bir de o var. Her şeyi çok uzun sürüyor bu arkadaşın. Vallahi bir ara final yapmaya o kadar yaklaştım ki arkadaşlar. Dedim artık bununla ben uğraşmayayım. Yani bu kadar saat inek beklemektense şimdi bırakayım gitsin demiştim en son. Şimdi şunlar hazır. Bana e, şu kalıp lazım. Bir tane de dökmek için masa lazım. Şöyle bir masa alayım. Tamamdır. Bunu bayağı bir uzun süre bekledik. Bir de conduit alayım. Bu arada beklerken de boş durmadım aslında. Bakın buralardaki tüm duvarları yıktım. Tüm ara duvarları yıktım. Burası böyle gergeniş açık bir alana dönüştü. Şimdi geldik dananın kuyruğunun kopacağı yere. Seni bir koyalım. Şimdi şuraya kalıbı koyalım. Buradan da ben istiyorum ki şuna bir dökülsün. Şu taraf insert, bu taraf extract.
İyi, soğuması o kadar uzun sürmüyor. Güzel. Ve Infinity ingotumuzu da böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle hemen bu görevi de tamamlayayım. Vere vere bana bir tane Invar Hammer verdi. Allah seni. Neyse. Buraya dökülüyor mu? Dökülüyor. Gayet güzel. Şimdi ben bunları hemen E M C'ye bir tanıtayım. Bu arada E M C'm de bayağı fazlalaştı arkadaşlar. Şöyle atsam altmış üç. Öf. Şunları da alalım. Bu arada sizin tavsiyenize uydum. Şuraya şeyleri getirdim. Yani inşaat sesi geliyor gibi sanki arkadan. Tam ben emin olmamakla birlikte şunları bir atalım. Şöyle bu ingotlar döküle dursun. Bunlarla farklı farklı malzemeleri yapacağız. Lakin umarım inşaat sesi çok fazla gelmiyordur. Çünkü çok fazla vaktim yok arkadaşlar. Bunları yapmam lazım. Şimdi bunlar bir dökülsün. Hatta biz bunlar dökülene kadar şuradaki diğer bir görevlere bakalım. Şimdi dört yüz iki milyar. Bayağı bir E M C'miz oldu. Onlar dökülene kadar şunları bir tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Magnum. Şimdi Magnum. Magnum Star V R. üç, dört. Şundan bir dört tane alıyoruz. Klasik. Biliyorsunuz bunları birleştire birleştire çoğaltmaya çalışıyordum. Şu safir versiyonu. Bunu aldım. Şimdi hatta bunu direkt yakalım. Magnum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şu Omega versiyonu. Bunu da bir yakalım. Magnum. bir, iki, üç, dört. Bu da E M C görevlerinde bayağı bir ilerlememizi sağlar. Bunun ötesi yokmuş. Ha bir dakika, bunlar farklı. Ee, hangisi farklı? Sen Omega'sın. Omega, Omega bu değil. Magnum. Ee, Safir, Safir. Aha, Omega'ya şey yetmiyor. E M C mi yetmiyor şu anda? Tamam. Kolayı var. Buradan on beş tane daha ingot çıkmış. Burada ne kadar kaldı? Daha... Oha bir dakika.
Abi bu ingot için bir kova değil, bayağı bir geliyor. Muhteşem. Süper. Şöyle o zaman. Buradan Magnum'a devam. Omega, omega, omega. Şu da omega. Şöyle bunları da bir birleştireceğim arkadaşlar. Ve kolosallara geçtik. Güzel. Bunu da bir tanıttık, hatta yaktık. Şimdi kolosal. Foy. Buna artık E M C'miz yetmez. Anlaşılan o. Ama bir, iki, üç. üç tanesini açtık. Şöyle bir görevlerini de tamamlamış olalım arkadaşlar. Bunları bir at. Şuna gerek yok. Invar Hammer'ı at. Building Gadget'ı at. Gayet güzel. Burası devam ediyor mu? Ediyor. Ben bileydim bunun bu kadar şey olacağını çok beklemezdim ya. O zaman sıkıntımız kalmadı. Süper. Şimdi, şimdi o zaman diğer işimize girişebiliriz. Şu Infinity Helmet falan. Şimdi öncelikle bunları yapabilmem için benim şuna ihtiyacım var. Tamam. Şunu bir giyeyim. Şimdi gemleri aldık. Hadi bakalım. Infinity. Bunları yapıp yapıp tanıtacağım, yoksa hepsine gücüm yetmeyecek. Infinity. Ben buna niye buradan bakmamışım ya? Bir ingot için. Tam bu bir tane veriyor zaten. Ama ingotlar daha ucuza dökülüyor. Çok acayip. Ya da ben yanlış hesaplıyorum. Yo, içi full bunun. Büyük ihtimal bunları bir daha mı sağda acaba? Zannetmiyorum ama var, burada bir sıkıntı var. Ya da benim için güzellik var. Şöyle attım. Şimdi hmm, bize bol bol infinity, bol bol nötronyum lazım şimdi. Öncelikle nötronyum. Şöyle infinity. Şöyle bir alsam. kırk yedi tane çıktı. Süper. Buradan şu Infinity Helmet. Şöyle bir tanıtsam buraya. Sonra Infinity Brass Plate. Şunu da bir tanıtsam. Lakin bunu geri atmam lazım. Çünkü şeyim yetmeyecek arkadaşlar. Infinity.
Şöyle. Nötronyum. Şöyle. Ee, Ponturo için Infinity Catalyst lazımmış. Şunları bir atalım. Şuradan bir tane Catalyst alalım. Infinity Catalyst. Şu da hazır arkadaşlar. Pantolonu. Yine biz pantolonunu tanıtacağız ve yakacağız. Son olarak ayakkabıyı yapabilmek için. Şuradan Infinity Bot. Gayet güzel. Infinity Bot'umuzu da hallettik. Oh, vallahi çok rahatladım ya. Şunu da bir öğrensin. Şuraları bir çözmüş olduk arkadaşlar. Close. World Breaker. Tamam. Şuradan bir bakalım. World Breaker. Bu mudur? Budur. Matrix lazımmış bunun için. Tamam. Bunları atamıyoruz mu? Atamıyoruz. Şimdi Matrix Ingot. Bundan biraz alacağım. Şurada bunun bloğundan yapacağım. Şurada kalmasın. Nötronyumum az galiba. Aynen. Nötronyum. Şöyle biraz da nötronyum aldım. Şu World Breaker. Fortune on arkadaşlar. Fortune on. Süper. Bunu da bir tanıtalım. Hatta bunu yakalım. E M C'miz artsın. Başka? Şimdi bu hazır. Sword of Cosmos. Bu Cosmos. Şöyle bizim Infinity Catalyst'e ihtiyacımız var. Infinity bir tane alayım, iki tane alayım, üç tane alayım. Hazır bulunsun. Sword of Cosmos. Arkadaşlar sınırsız sayıda vuruyor. Şeye tek atabiliriz. Şu deli tavuk var ya bizi öldürüp duran. Ona tek atabileceğimiz bir kılıç. Bunu da bir tanıtalım. Sonra ne vardı? Nature. Şu arkadaş vardı. Aynen. Nature Ruin. Bunun için yine Infinity Ingot'umuz bitti. Bundan yapalım. Tamamdır. Bunu da bir tanıtıp yakacağım arkadaşlar. Çünkü gene Infinity'm bitiyor. Nasıl bitiyor ya? Burada bir sürü var. Ne lazım? Kürek. Planet Eater. Hadi bakalım. Planet Eater.
Ha, Infinity bloklardan blok istiyor bana. Şöyle bir tane bloğunu yapsam yine bana yetmez. Az daha sabır. Infinity. Aha. Şunu yak. Şunu yak. E ne oldu benim? Nereye gitti hepsi? Şöyle yap. Yetmiyor. Burası blokları döküyor mu? Döküyor. Şöyle bir alayım. Süper ya, süper. Ben bir kovaya bir tane gelir diyordum ama tonlarca Infinity blok geliyor. Şu Planet Eater için her şey hazır mı? Burada yaparsak hazır. Bu da Planet Eater'ımız ve bu chapter'ı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Muhteşem. At bunları. Ee, şunlar gitmiyor. E M C getirebilecek şu anda artık ben okuyamıyorum. üç trilyon mu bu? Şurası bin milyon milyar aynen. üç trilyon E M C'miz oldu. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şunları bir atalım. Sen git, sen git, sen git, sen git. Şimdi şu kolosallardan devam ediyorum. Ee, bir, iki, üç, dört. Bundan dört tane yapabiliyorum. Şöyle bir tık üstünü yaptım. Ha, bunu yapabilir miyim? Orayı bilemem artık. Kolosal. Zvay. bir, iki yok. Bunun için daha gerekli malzemem yok. Şimdi bu arada bunların doğurganlık zamanları yaklaşıyor. on dokuz, yirmi, bir tanesini hazır yirmi beş. Güzel, bunlar bir tur daha çiftleşecekler. Çiftleştikleri zaman ortada bir hızlandırıcım var. Şu bebekleri çok hızlı büyütüyor arkadaşlar. Yani büyüme süresini de o kadar çok beklemiyorum. Şimdi burada hala on altı kova var. Ve benim akış olayım devam ediyor. Bunları da bir atayım. Oh, vallahi güzel oldu. Bu tamam. Şuradan da bir tamamlayalım görevi. Şimdi bunlara gitmemize daha yol var. Lakin bence biz şu iTransmutation'a gidebiliriz. Transmutation. Tome of Knowledge. Tamam. Bu arkadaşa yürüyeceğim arkadaşlar. Şimdi Vohoy. Bu neymiş ya? Black Hole Unit. Transmutation Table. Energy Condenser. Oh.
Enrichment Chamber. Pellet. Substrate. Hmm. Bizim P R C'ye ihtiyacımız varmış bunun için. Steel ingotlar. Bayağı bildiğin mekanizmin içine girmemiz lazım. Şunlar Chaos Shard. Chaos Shard'ımız vardı herhalde. Aynen, Chaos Shard'ımız var. Sıkıntı yok. Red Matter sıkıntı değil. Ender Star. Bak bu sıkıntı mı acaba? Ender Star. Daha önce ben bundan yapmıştım. Ender Star. Aynen. Zaten E M C'si olduğu için sıkıntı yok. Bu da hazır. Transmutation. Transmutation tablet yapmış. Infinity sıkıntı değil. Bu da sıkıntı değil. Enerji Condenser. Off. Tamam, bölüm arasında ben bu sandıkları yaparım. Lakin şu pellet olayı için sizinle birlikte mekanizme girişiriz. Bunun başka yolu yok mu ya? Craftlayabilmem için. Pellet sheet. üç tanesi bir tane sheet yapıyor. Tamam, onu anladık. Ya da şundan yapacağız direkt. Bunun için liquid eten, oksijen, enerji, substrate. Bunun için ne lazım? Hidrojen ve suyu P R C'de çoğaltmamız lazım. Bunun için de crusher lazım. Lazım oğlu lazım. Tamam, bir sonraki bölüm biz bu mekanizm işine girişiriz. Hiç sıkıntı yok. Şunlar ne durumda? Bunlar da gelsinler. Burada daha var mı? Daha bir sürü var. Artık dediğim gibi E M C'den dolayı bir sıkıntımız olmayacaktır. Şunu da gönder, şunu da gönder. Başka? Şimdi bu neymiş? Ee, bin, milyon, milyar, trilyon. Oo, bu imkansız. Süper E M C seviyesine ulaşmamız imkansız. Şurada mob spawner bulmamız gerekiyor. Thaumcraft'a zaten hiç girmedik. Buna zaten büyük ihtimalle girmeyeceğiz. Şunu yapalım ya. Bu i Transmutation Table'a ben yürümek istiyorum. Şimdi şuradan Colossal'ı bir deneyeceğim.
üç tane. Zvay. bir, iki, üç. Bir bakayım. Dördüncüyü yapamayacağız mı? Yok. Vallahi yetmiyor arkadaşlar. Çok deli E M C lazım ya. Tamam. O zaman bu bölümümüzü burada noktalayalım. Bu bölüm biraz kısa olsun. Ben bölüm arasında şuna hazırlıkları yapayım. Transmutation Table'ın en azından şu sandıkları hazırlayayım. Çünkü sandıklar biliyorsunuz sıkıntı. Ondan sonra diğer görevleri, yani diğer, e, şey için mekanizm makinalarını kurar, hazırlığımızı yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.